Ceyizciesma YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hoş sefalar getirdiniz. Herkese sevgiler, selamlar. Güzel, hayırlı bir gün geçirmenizi dileklerimle videoma başlamak istiyorum. Bugün sizlerle çok güzel, çıtı pıtı, sıralı, kolay, herkesin yapabileceği bir modelle geldim. Modelimin yapım aşamalarını sizlerle paylaşmak istiyorum. Toplu siparişimdi. Müşterimin bana göndermiş olduğu bir modeldi. Diğer modellerimi de size tanıtmak istiyorum. Bakın bu modelim sayfamın en gözde modellerinden. Göz kamaştıran, ağır gösterişli bir model. Bol bereketli sipariş aldıran bir model. Bu da Reyyan markası. Yazmalarımın hepsi Reyyan. En çok sipariş aldığım modellerden. İplerim altın başak. 90 santimlik yazma. Ama bugün sizlerle kahve tonlarında olan sıralı çıtı pıtı bu modeli paylaşmak istiyorum. Çalışmamıza başlamadan önce kanalıma abone olup beğeni yapmayı unutmayalım. Zil butonunu aktif hale getirip hazırlamış olduğum videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Ayrıca Instagram hesabımdan da beni takip ederseniz çok sevinirim. Yorumlarınız da benim için çok kıymetli. Fiyat bilgilerimi, siparişlerimi Instagram hesabımdan alıyorum. Fiyat bilgilerimi Instagram hesabımdan veriyorum. Şimdiden bana zaman ayırıp beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ve de yapım aşamalarına başlayalım bu güzelliği. Aynı tonlarda küçük yazma elimde olmadığı için size örnek yazmamda modelimi göstermek istiyorum. Alt sıramı ben önceden hazırlamıştım. Bu oyanın bir püf noktası da zürafalarınızın çok sıkı çekmeniz gerekiyor. Küçük olması gerekiyor. Çok iri olduğu zaman hoş durmuyor. Evet, ilk sıramız boş zürafalar. Önce yazmamızın altını kıvırıyoruz. Daha sonra ilmeğimizi sabitleyerek ilk sıramız boş zürafalarla yazmamızın dört kenarını tamamlayalım.
Neden netleşmedi? Evet, bu şekilde ilk sıramızı boş zürafalarla tamamlayalım. İkinci sıramızda da boş zürafalar olacak. Evet, ikinci sıramı da ben biraz tamamladım. İkinci sıramızda da aynı şekilde boş zürafalarla modelimize devam ediyoruz. Ben size örnek olacağı için şimdi bir üst sıraya çıkacağız. O yüzden boncuk iğnemizi ipimize hazırlayalım. Artık boncuklarımızı dizmeye başlayacağız. İpimi sabitledim. Boncuk aparatımı hazırladım. Herhangi bir bant ya da koli bandıyla bu şekilde parmağınızla yüzük şekilde de kullanabilirsiniz. Ben elim üstünde daha çok rahat çalıştığım için elimin üzerine yapıştırıyorum bu şekilde. Hazırlıyorum. Makasla kesiyorum. Yapıştırıyorum. Böyle çalışması daha kolay. Hemen bir tane boş zürafa hazırladım. Zeminle beraber boş zürafamız 3 tane olacak. Bakın 1, 2, 3. 3 tane zeminle çekmiş hazırlamış olduğumuz zürafa ile beraber 1, 2, 3 boş zürafa hazırladık. Şimdi hemen ikinci zürafamı yapıyorum. Üçüncü zürafamı hazırlıyorum. Ve de bir tane kum boncuğumdan hangi renkte istiyorsanız ve de boncuklu zürafamı hazırlıyorum. 3 tane boş zürafa, dördüncüsüne boncuklu zürafa hazırlıyorum. İlmeğimi de 1,5 teknik diyorum ben buna. İğnemi üstten atlatıyorum. Ve de 3 tane boş zürafa hazırladım. Hemen bir tane daha kum boncuğu alıyorum.
Tekrar 3 tane boşluk hazırlıyorum. Boş zürafa yapıyorum. Kolay, çabuk ilerleyen, zevkle yapabileceğiniz bir model. Sıkılmazsınız. Evet, 3 tane boş zürafamı hazırladım. Tekrar kum boncuğumu alıyorum. Evet. Modelim bu şekilde devam ediyor. Boncuklarımı dizip bir üst sıraya devam edelim. İlmeğimi en başa sabitledim. Size başlangıcından gösteriyorum modeli. Tekrardan boş zürafalar hazırlıyorum. Ve de boncuklu zürafamın hemen yanındaki boş zürafaya bir minik köprü oluşturuyorum. Bakınız. Tekrar dönüyorum yuvamın içine ve de içine orta boylarda, çok uzun olmasın kipriklerimiz. Bu modelde çok yakışmıyor. 4 tane kiprik hazırlıyorum. Evet, 4 tane kipriğimi hazırladım. Hemen size burada da bir püf noktası vermek istiyorum. Bu şekilde indiğiniz zaman zürafanızın boyu uzun olabilir. O yüzden ben hemen bir alttaki boş zürafaya geçiş yapıyorum. Sıfırına. Bakınız bu şekilde. Daha sonra devam ediyorum zürafalarıma.
Ben bu şekilde yapıyorum. Böyle daha uygun gördüm. Siz nasıl arzu ediyorsanız, eliniz nasıl alıştıysa o şekilde de devam edebilirsiniz. Tekrardan boncuklu zürafamın yanındaki boş zürafaya geçiş yapıyorum. Minik bir yuva oluşturdum. Tekrar yuvama dönüyorum. Ve de içine tekrar buraya yuvama 4 tane kiprikler hazırlıyorum. Bu sıramız da bu şekilde devam ediyor. Burada herhangi bir boncuk işlemi yok. Ben eksiklerimi tamamlayayım. Evet, bir sıra için kipriklerimi hazırladım. Ve de iğnemi en baştaki kipriğimin ucuna sabitliyorum. Boncuk aparatımı da hazırladım. Bu sırada boncuklarımızı dizmeye başlıyoruz. Evet, en başa sabitledim ve her bir kipriğin arasına boş zürafalar hazırlıyorum. Ara mesafemiz çok kısa olmasın. Üst sıralarda gerdirme yapabilir. Ve de hemen burada bir tane kum boncuğumu alıyorum. Ve de diğer kipriğimle birleştiriyorum. Bu sıramız bu şekilde. Bakın gerçekten çok kolay, çok basit. Evet. Sırayla her bir kipriğimin arasında boş zürafalar hazırlıyorum. En son kipriğime boncuğumla karşıya bir köprü oluşturuyorum. Evet. Sıramız bu şekilde ilerliyor. Tekrar bir üst sıraya geçiyorum ve de en başta hazırlamış olduğumuz zürafanın içine ipimi sabitliyorum. Ve de zürafalarımın içine boş zürafalarla devam ediyorum. Ve de burada 3 tane kum boncuğumdan alıyorum.
Ve de karşıdaki zürafamın içine geçiş yapıyorum. Bakınız bu şekilde. Devam edelim. Tekrar 3 tane kum boncuğumdan aldım. Ve de buraya sabitliyorum. Bu sırayı da bu şekilde tamamlıyorum. İlmeğimi <clears throat> pardon <clears throat> en başa sabitledim. Ve de hemen boş bir zürafa hazırlıyorum. Ve de diğer zürafama bir köprü oluşturuyorum. Mesafesini ayarlayalım dikkatlice. Üstüne sık iğneler hazırlayacağımız için. Evet, bu şekilde dikkatlice mesafemi ayarladım. Daha sonra tekrardan buradaki yerime tekrar geri dönüyorum. Bu şekilde yaparsanız sık iğneleriniz daha tok ve dolgun olur. Evet, şimdi bunun içini sık bir şekilde sık iğnelerle dolduruyorum. Ben biraz ilerledim. Sık iğnelerini sayarak doldurursanız daha düzgün ve hepsi aynı hizada olur. Benimkisi yaklaşık 10 tane aldı. Dikkatlice düzgün bir şekilde sık iğnelerimi tamamlıyorum. Ve de hemen alttaki bu kafesimin, köprümün daha dik durması için hemen altta olan boş zürafama sabitliyorum. Bakın, sepetimi kapattım. Ve de tekrar hemen yanına bir tane boş zürafa hazırlıyorum. Ve de diğer tarafa geçiş yapıyorum. Mesafemi ayarlıyorum. Hepsinin aynı olmasına dikkat edelim. Tekrar dönüyorum.
İğnemden destek aldım. Ve de bu şekilde sık iğnelerle modelimi tamamlıyorum. Size yazmada bitmiş hali görsel şık bir sunuyla veda edelim. Yazmada bitmiş hali gerçekten çok güzel, çok zarif, çok şık. Bakar mısınız şu güzelliğe? Çıtı pıtı. Çok hoş. Bu renge de çok yakıştı. Hepinize yapmanızı tavsiye ediyorum. Gerçekten çok şık bir model. Beni izleyip bana zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.